Selamünaleyküm. Abi bugün sizlerle birlikte yine Sikim Sonic bir video ile karşınızdayım. Ya ilk video aslında ama neyse. Ben şunu yükseltelim. Ve kafama göre bir deste oluşturdum ve bu desteği oynayacağım. Başlayalım hemen. Bu oyunu da hiç sevmiyorum var ya. Video çıksın diye oynayacağım bugün. Rakibe bak abi ya. Neyse. Şimdi bunu hemen hızlı bir şekilde yenelim. O salak bir hamleyle karşı karşıyayız. Bu adam ne yapıyor böyle? Yani ilginç şeyler yapıyor. Hemen hava cehennem ejderi ecdadımızı şey yaptı ama sıkıntı yok. İksirimizi toparlayalım. Bu ejder orada kaldı iskeletler sayesinde. Arkadan Valkür atalım. Bu adam beni tilt etti. Ama sıkıntı yok şu an herhalde bizde bu el. Hemen hemen alan vuruyor. Güzel. Tamam. Ejderimiz vurdu hayvan gibi. Şuradan bir mezarlık atalım. İksir yoktur diye tahmin ediyorum. Aa, lanet. Bayağı vurduk. Helal bize. Adamı domaltacağımız zaten belliydi de ana kulemizi açar mıyız ya? Açamadık. Neyse. Sıkıntı yok da evrimleşmiş iskeletleri de güzel bir şekilde hallettik. Valkür yanlış yerden attık ama neyse, Valkürümüz halleder. Hayalet de soldan vuruyor güzel bir şekilde. Adam kolaydı. Gerçekten şöyle bir dalga geçelim. Salak ucube işte. Ne beklersiniz ki? Derken o kötü durumdayız diyecektim de sıkıntı yok, alacağız alacağız. Ne yapabiliriz? Şuradan bunu, buradan bunu, şuradan da bunu atsak. Eğer büyüsü yoksa aldık zaten. Eğer büyü müyü varsa tabii sıkıntı.
Kolay da abi, büyüsü de yok lan bu malın. Bunu kudumun salağı. Bir dal geçerim. <laughs> Yes. Klanımız Kürdistan arkadaşlar. <laughs> Oh. O ne ya böyle? Kaybol. Biraz kasıyor oyun ya. Telefon şey, fakiriz. Bu ne lan böyle? Bir şey tamamladım.